Genelde öyle bir sıkıntı çok çekmiyorsun. Ya da U S B'de öyle şeyler olabiliyor. Bu yüzden A K map'i en iyisidir. A W P'de gecikme oluyor falan filan.
Tamam, karşı takıma söyledim.
Bir dakika kaldı zaten. Haydi bakalım.
Bak baitleyelim. Daha çok baitleyelim. Takımın adamların yerlerini söyle. Olmadı cornerlarda, hani köşe noktalardan çıkıp girelim de. Hani aynı yerde olmayalım.
Aynen. Çıkıp girelim, tamam mı? Çıkıp girince şey yapalım. Adamların yerlerini söyleyeyim. Bir aşağıya inelim. Orada safe pozisyonda bir senle ufak bir conversation geçirelim, tamam mı? O conversation sonucunda da neye ulaşırsak ona göre bir hareket ederiz.
Tamam tamam.
Ben bu mouse hoşuma gitti. Yeni olduğu için bazı sıkıntılar çekebilirim. O da ilk üç roundda çekerim zaten maksimum. Roundları hızlı bitirmeye oynamayalım.
Hı hı. Zaten bir, bir iki dakika.
Ha, yani hemencik alalım falan diye değil. Aynen öyle abi. Mantıklı hareket edelim. Aha, ban zamanı.
Hadi hadi.
Şimdi karşısı ban yapıyor.
Anla. Benimkiler nerede gözüküyor?
Ama A W P banı yukarıda bak.
Ha tamam.
Ama A W P banlası çok güzel olur bu arada.
Tamam, aim map. Aim map biliyorsun zaten profesyonel oyuncularda bir ara. Aha.
Aha, A W P banladı.
Ta A W P Orange'ı banlıyorum.
Ee, aynen A W P Orange banla.
S S G'yi de banlayalım bence. Deagle, aha Deagle banladı.
S S G ban.
Umutcan abinin gözleri yaşlı. Dur, U S B banlayayım mı?
Aynen öyle. S S G banla.
Tamam. Aim map banlamasın ya.
Bakalım.
Aim map.
Ay abi aim map açsın harbiden ya. Aha şey aim map iki, aim map iki banla.
Aim map açayım mı?
Aim map iki banla.
Tamam. Go. Let's go.
Let's move on motherfucker.
Tam zırh var Irmak. A K al. Kafa armoru da var. Bir tanesi sağ köşede. Çık gir yaptı. Hala sağ köşede Irmak. Sonuncusu sağ köşe öldü mü? Irmak. Orada mısın?
Buradayım buradayım, ses gelmiyor mu? Alo.
Tam geliyor. Öldü Irmak, çok güzel.
Tamam, çok güzel.
Hadi hadi.
Dur şimdi. Bekle. Ben en sağ köşedeyim.
Bir tanesi sağ köşede, sağ köşede Irmak.
Bir sağ köşe, bir orta. Orta var hala.
Bakıyorum.
Orta bir Çok güzel.
Orta öldü Irmak.
Sağ köşedeydi.
Sağ köşede hala. Uf, çok güzel, temiz be.
Çok güzelsin fare. A W P'yi kapmaya çalışıyorum.
Sağ köşe, sağ köşe.
A W P'yi kap.
Ananı avradın. Sağ köşe.
Tamam. Onun...
Rushladı galiba sağında.
Abi ben de ses açtım. Görmesi çok kötü.
Ah be.
Oyunu açayım. Oyunu sıfır otuz.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Hadi yok edeceğim kardeşler.
Abi dur bekle, A W P'yi aldım ben. Dur tamam, daha gösterme, daha gösterme.
Tamam, zıpladı sağ köşede Irmak.
Gördüm onu. Tamam, bir, bir sol kutusuna geçtim.
Bir tane orta sol, orta sol.
Orta sol düştü.
Tamam, sonuncusu sağda.
En sağ köşem hala bilmiyorum.
Aa aa aa. O, orta sağ. Çok güzel Irmak ya.
A, A W P'yi ben her round alacağım abi bu şekilde, zaten A W P'm var şu an.
Elinde zaten.
Sağ, en sağ köşe. Düştü.
Öldü mü? Tamam.
A K aldım.
Ben diğerinin orta olma ihtimalini sayarım abi.
Öldü o da.
Çok güzel. Ay sana vurabilir miyim ben?
Aa, vurabiliyorsun. <laughs> Vurabiliyorsun sakin.
Bir mid, bir mid. Sağ köşe.
Öldü o.
Harika.
Sol sol köşe, sol köşe.
Tamam. Sol platform değil mi?
Soldaki kutuda, soldaki kutuda.
Kutuda mı platform? Ha tamam, gördüm.
Öldü o da. Çok kötü sprey attım ama.
Çok güzel.
Tamam, beş bir Irmak hadi. dokuzda bitiyor.
Orta gördüm. Orta bir. Bir orta.
Sağ sağ sağ. Orta sağda mı solda mı? Öldü.
Orta.
Orta sağda, orta sağda.
Orta sağ. Evet.
Çok temiz ya.
<laughs>
<laughs>
Nasıl ısınmadı bizi göçerttiler ama. Sağ düştü.
Sol sol. Orta sol.
Orta sol, orta sol.
Çok temiz be. Tamam hadi. İkranta Irmak. Gel buraya.
Haydi ben gene A W P'yi alıyorum.
Irmak orta sol, orta sol, orta sol.
Alamıyorum arkadaşlar, aldım. Tamam, sağ gözükmüyor henüz. Sağ düştü.
Orta solda düştü.
Çok güzel ya.
Headshot oranım sıfır galiba.
<laughs>
Hadi hadi.
Orta sol.
Sol sol köşesine bakıyorum orta solun.
Tamam. Safe oynuyorlar artık. Orta sağ galiba.
Son round, son round. O- Orta solda hala.
Sol değil. Bir round daha var. Evet, bir orta sol. Bir, bir sağ köşe. Sağ köşe düştü. Orta sol sonuncu.
Tamam, ben açılarak oynuyorum. Abi vuramadım. otuz üç. Ah be.
Ah be. O birazcık şans işiydi ama.
Tamam, sıkıntı yok. Sprey de atamadım, kafasından başladım. Orta sağ, orta sağ.
Tamam, A W P.
Öldü.
Çok güzel. Diğeri sağ köşede.
O, orta sol, orta sol. O da öldü. Hadi ev. G G.
Gel gel. İki buçuk dakikaya başlıyoruz.
Karşı takım da geldi. Tamam, planlar nasıl? Aynı şekilde o aim map'e oynayalım.
Şimdi bunlar, bunlar gene Nova abi. Bunlar Nova. Geçenkiler gibi aynı. Seviyeler geçenkilerle aynı. Aynı şekil, aynı haritayı çıkarmaya oynuyoruz. A W P'leri siliyoruz. Süpürüyoruz.
Tamam, ben profiline bakıyorum.
U S B'yi silip süpürüyoruz. Aynen. S S G'yi silip süpürüyoruz.
S S G'yi de ban.
Bir dakika kaldı. Ben bu bir dakika ne yapayım?
Hadi. Bir dakikada ne yapalım? Gel sohbet edelim. Kolay olacak.
Aynen abi. Ya şimdi bak. Bu adamlar bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Dur, öbürsünün kaç saati var? Steam profiline girelim.
Nova'lar zaten.
Steam profili. Ben girdim alttakinin.
Nova'lar abi. Çok bir şey beklenmez zaten bunlardan ya.
bin üç yüz saat ve Polonyalı, hani Polonyalı.
Nova'lar. Hmm. Bizim takım ruhumuz yeter ya.
M G bir en son. Ne zaman atmış?
Şimdi banlama zamanı. Gel banla.
Tamam.
A W P India banla abi.
Go. Banladım. Hadi A V P Orange banla. Aim map banlarsa bittik zaten.
E, yok bitmedik.
Tamam tamam. Güzel. Ee, tamam.
S S G ban. S S G ban. Tamam, gerisinden herhangi biri çıkarsa sorun değil bizim için.
Hadi oğlum.
Aim map iyi olur. Tamam, sorun değil.
Tamam. Aim map ikiye mi oynayalım?
Ee, Deagle, Deagle banla. Deagle banla.
Tamam.
Kesinlikle Deagle banla.
Aynen aynen. Şimdi Umutcan abi gelir.
Deagle dünyanın en şanslı silahı falan olabilir abi. Özellikle bu gibi turnuva serverları için konuşuyorum.
Bana da ya geliyor. U S B mi sence aim map iki mi?
A W P falan hikaye. Ee, Aim Map iki bizim için daha iyi olur tabii ki.
Banlamayın ama, tamam mı?
Anlama, tamam, biraz daha bekle. Play for fun diyor. <laughs> Sağ tarafta. Sağ altta.
Kesin fandır.
Okey, kesin.
Biz burada iki dolarını oynuyoruz kardeş.
<laughs> Biz az önce.
iki dolarını oynuyoruz kardeş, ayık ol.
Adam orta sağda, adam orta solda. Tamam.
Tek tek sık abi bak. Tarama. Hadi go.
En sağda bir kutu var ya, ona da en sağ diyelim. Yakın kutuya da. Yakın kutu. Hadi.
Gösterme abi.
Çukur var bir tane. Sol, soldaki kutuda galiba.
Çukur oynayacaklardı. Çukur oynayacaklar full.
Hala çukur.
Sağ çukur düştü. Gösterme daha.
Sol ortaya geçti sanki. Yakın kutuya geçti.
Tamam şimdi ben şimdi ben sol kutu geçtim. Gösterme. Bakma bakma.
Tamam.
Ben baktım.
Öldü, tamam.
Harikayız. Öyle devam. Birazcık fazla şey agresif oynadık. Bu round bekle biraz.
Sol kutu, sol kutu. Öldü bir tane.
Aynen. Çok güzel. Sol kutu var mı hala?
Yakın kutudayım. Yok, sağdan galiba.
Ben ben çukur bekliyorum. Ben çukur bekliyorum.
Tamam. Ben bekleyeyim biraz.
Çukurda info alacağım. Sen orada gösterme. Sen orada gösterme. Sen orada gösterme.
Sağ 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 çukur.
Sağ, sağ çukur. Sağ çukur. Aynen. Sen orada gösterme daha.
Tamam. Geriye kaçayım.
Hiç gösterme. En ufak bakma. Ben sana infonu vereceğim.
Tamam.
Fazlalığı zaten round bitince biz kazanmış sayılırız otomatik olarak. Fazlalığı zaten round bitince biz kazanmış sayılırız otomatik olarak. Fazlalığı zaten round bitince biz kazanmış sayılırız otomatik olarak.
Emin misin? Umarım.
Hı hı.
Tamamdır o zaman.
Ee, bekle abi bekle.
Dur biz biz ısınma, Irmak senin ısınma taktiğin. Eğimini sağ sol yapıyorsun ya titrerek.
Aynen.
Tamam.
Bir yere sabitle abi aim'ini, orada çalış full. Göstermiyorum, ben de göster. Silahın ucunu görecek bak. Silahın ucunu görecek.
<laughs> Şurayı şey yapıyorum.
O gelsin. O üzerimize gelsin abi. Yapma yapma.
Tamam <laughs> yapamam.
<laughs> Ne yapıyorsun? O üzerimize oynasın.
Sık kafanı vurayım mı?
Bekle. Yok yok yok. Ben buradan bakıyorum abi. Bakıyorsun.
Şöyle ısınayım ben.
Al sana play for fun.
Aa, aa sana Ferit. Kim kazanacak? Korktum.
Biz biz.
Aa
Aa, draw mu? Fazlalığı zaten round bitince biz kazanmış sayılırız otomatik olarak. Draw mu oluyor?
lol. Hadi hadi.
Bilmiyorduk abi.
Tamam, sıkıntı yok. Adamlar biliyormuş demek ki. Irmak sol.
Sen sağ yakın oyna. Tamam. Sol değil mi? Sol çukur mu? Sol yakın mı?
Sol çukurdu. Hala solda. Bir tanesi üste çıktı.
Tamam. Bakma bir müddet. Sol üstte çıktı bir tanesi. Orta.
Öldü bir tane. Öbürsü kutuda kutuda.
Nice. Diğer gösterme, gösterme, gösterme daha.
Sol kutu. Öldü öldü hadi.
Çok güzel ya. Ama o durumda göstermemeye çalışsan gene.
Tamam. Irmak çok safe oynamayalım ya. Adamlar zaten. Aa bak Irmak, şu kutunun altından bakabiliyorsun ince kutuların bak.
Harbi mi?
Bak bak.
Harbiden. Aha.
Tamam bitti. Şu anda itibaren oyun bitti.
Oyun bizimdir abi şu an itibaren. Ama ondan sıkamıyorsun haberin olsun.
Tamamdır.
Sıkmaya çalışma.
Irmak solda. Çukurdaydı galiba.
Sol çukur mu?
Aha.
Tamam.
Şu yamuk kum torbasının altından bakabiliyorsun, sıkabiliyorsun da.
Çok güzel. Ondan bak full.
Aa bir tanesi o bizim baktığımız yerde. Öldü. Oradan vurdum.
Şimdi ben yakın kutuyum abi. Sen, sen çukur in bence.
Ben de hadi.
Ha tamam tamam.
Hadi çukurdayım hadi. Ben böyle sağ sol yapacağım, zıplayacağım. Shift'le gelsene.
Çukur.
Aa Dave.
Çok güzel ya.
altı sıfır. <laughs> Hadi o yerden bakalım yine.
For fun.
Play for fun. Sağda sağda yakın.
Bir tane sağ üst çıktı, sağ üst çıktı.
Öldüm sağda. Hadi eyvallah. Çok güzel ya. Ben çok agresif oynadım bu sefer. Çok çabuk yüz.
Polonya'da round yok. Sağ düştü.
Tamam. Hadi gel.
Karşı bak gerizekalıca agresif oynuyorlar. Böyle oluyor işte. Yok abi yok, safe oyna, safe oyna. Farkında bekle biraz.
Tamam tamam.
Bekle biraz.
O ba mermisini çok harcadı.
Göstermem.
Reloadlayacak birazdan. Etti bile.
O buraya gelsin abi. Bekle. üç, iki, bir çık. Orta çukur. Polonyalı'ya round yok kardeşim.
Polonyalı'ya ramcon. Şunu da basalım şöyle.
Sol çukur.
Bakıyorum sağ çukurdayım. Sağ çukura bakıyorum. Öldü bir tane.
Güzel. Yakın oynuyorum şimdi ben.
Ben de. Sol sol sol. Ö Aa, o ince kutu ince kutu.
Sol çukur mu? Bir dakika bekle bekle. Tamam. Ay. Nasıl vuramam ya? Sorun değil, tamam.
Hadi go.
Bekle abi, bekle bekle.
Tam bir tanesi sola geçti galiba.
Çıkma.
Aynen.
Çıkma.
Polonyalı'ya rant yok hadi. Hadi. Şu ince kutunun orasına bak. Birisi reloadladı sağdaydı sanki. Ah ses duydum. Böyle for fun.
Aha.
Sağda.
Sağ tarafta bir tanesi. Yapma yapma.
Ah zıpladı biri. Orta orta.
Orta.
Irmak sağ kutu.
Gösterme. Sağ kutu mu?
Sağ yakındaki yani. Sağ yakındaki kutu.
Ha, vurdum onu.
Öldü.
Şimdi ben yakınım, sen de yakın oyna.
Tamam. Ben şuradaki kutuya geçeceğim hatta. Geçtim tertemiz.
Aynen aynen aynen.
Ucumu da görmesin.
Selamun aleyküm. Gözükmüyor adam. Ah, orta çukur. Bana sıkıyor bak, bana deniyor hala köpek. Yakınına geçtim onun. Sen orada kal.
Tamam geçeceğim orada. Hala orada. Allah. Sen koşsana, ben onun üstüne koşacağım. Aa sağdaydı. Bekleyeceğim onu. Sola geçti, solda.
Nasıl vuramadım lan?
Tertemiz.
Korktum ilk başta.
Duvar arkası eşit atmışım zaten. Hadi.
Gene abi safe'iz.
Tamam. O sol soldaki kutu.
Tamam, ben geri safe'im. Safe'im artık.
Tamam ben o ince şeyin altından bak Irmak güzel ora.
Bakıyorum ya şu an aim'im farklı yerde ama vision'ımda orası var.
Oh onun orada sol sol.
Dur tam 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 dur. Üzerime oynamak zorunda var. Ay!
Ah be HellianTV. Neyse neyse beni o ince bölümden vurdu.
Şimdi.
Hard hard.
Şimdi onlar daha çok gözükecek artık. Biz demin C T'dik, öküz gibi gözüküyorduk abi şeyden.
Aynen. Bir de renk renkti.
Kıyafetten. Çöldeyiz ya, evet.
Ah sol.
Tamam mı?
Hı hı.
Yakın kutu çıkmayalım daha henüz.
Yakın şu yakın orta galiba sağ tarafta. Hadi bakalım. Sol tarafta var. Öldü. Sol taraf öldü.
Çok güzel. Yakın kutu çıktım.
Ben de sol yakına geçtim. Bayağı yakındakine. Sen de oraya geç. Ah.
Ah! Sağ, sağ çukur.
Ah be çok ucundan kaçıyor, vuramadım.
Dur bekle dur. Bekle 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 bekle. Agresif. Sol çukur.
Sağ sağ çukur. Of Irmak yok ediyorsun. Bak denemişler. Hadi iki round.
Ben şeyden bakıyorum abi. Yamuklardan tut full. Yamuklardan bak abi.
Dur elimi ısıtayım.
<laughs> Yamuktan bir tane gördüm çukurda geçti o orta çukur geçti.
<laughs> Tamam. Yamuktan tutuyorum. Ah! Sağ sağ aynen.
Sağ çukur geri geçti.
Hop çukur.
Bir tane sağ agresif.
Onu sağda.
Tamam bekle bekle. Sus tamam. Ay sus, ne kadar aşağılayıcı bir kelime oldu.
Uf!
Alien!
HellianTV. Yok edeceğim kardeşler. O.
Oy!
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Sol, sol agresif.
Merhaba. Psikopata bak. Aa nasıl?
O nasıl bir şey lan?
Anladım hocam. Güzel kafaymış. Nereden aldın?
O nasıl bir şey ya öyle?
Abi kafaya tutmadın mı?
Abi köpek gibi kasıyorlar. iki dolar ben vereyim sana iki dolar ya. Dur dur. Hiç bakma. Hiç bakma.
Tamam. Hadi hatırını hiç bakmıyorum.
Bak kaçta çıkacağız biliyor musun? Birde çıkacağız abi. Birde bakmaya başlayacağız.
Aa, sağ tarafta vardı, bir de sol yakın.
Aşağı in. Be- benim olduğum yere in. Benim olduğum yere in. Ses. Çok mermi harcadılar.
Sol yakında hala.
Hala sol yakın ya.
Hala sol yakın.
Sağ çukur. Sol yakın öldü.
Öldü mü sol yakın?
Sağ, evet sağ çukur.
Agresif agresif otuz saniye. Abi sağ çukur şu bir alkol. Helal be sana Irmak. G G. HellianTV taşımacılık ya. Bak girmesin. Şimdi Deagle'ı çat diye banladım.
Deagle ban.
Go.
Bakalım ne banlayacak. Aim banlamasın lütfen ya. <laughs> A W P India ban.
Ee, ayda. Aynen. Tamam. Şimdi bir tane daha ban hakkı olacak bende. Ahmet Oyuncu banlarsa en iyisi. Tamam.
A W P Orange banla. Go.
Abi tamam.
Haydi.
Bak ben bu map'i dur bekle elli saniye birazcık bekleyelim. Ben bu map'i biliyorum. E S A'de aim training bölümleri vardı ya. Serverları.
Evet. Orada mı?
Orada vardı. Hadi bakalım. Monitöre yaslandım.
Defans. Defans abi. Defans.
Bir tane solda solda sol.
Benim yerimi biliyorlar. Bir tane sol.
Abi öldüm, çok yanlış.
Bekle bekle tamam.
Abi ben sattım birazcık.
Bravo. Defans oynuyorum.
Aynen defans.
Defans.
Ortada başlattı. Ondan birazcık yerimi belli etti.
Sen sağ tarafa bak pushlamasınlar. Ben sol tarafa bakıyorum pushlamasınlar, tamam mı?
Tamamdır.
Çünkü bir tane adam çok push oynuyor. Zaten Fish'den yediyi öldürdük mü gerisi çok kolay. Gerisi gelir.
Ben sağ kolona geçmeye çalışayım mı? Sağ kolona.
Yok yok yok. Şu anlık bekliyorlar. Birinci dakikaya kadar.
Bir tane yakın.
Bir tane uzak öldü.
Yakınsa yakın yakındaki yakındaki kutu. Ben de sol tarafına geçtim. Öldü, helal be sana. Tertemiz.
Sağ orta. Bir tane sol geçti. Bakma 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 bakma.
Tamam. Soldaki bölüme bakıyorum puşlarsa diye.
Ortaya geçmeye çalışsana sen. Koş ortaya.
Bir tane sağ kolon. Bir tane de solda var. Solda hala bakıyor.
Bakma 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 daha. Of sağ kolon. Çok güzel. Sağdaydı o.
Vurdum birkaç kez.
Hadi.
Helal be!
Of tamam tamam hadi hadi. İki biriz.
Landa ben bu kadar bağırmamışımdır ha. Bekle bekle, bakma bakma.
Bir tane bir tane açıktaydı.
Uzun bir süre bakma. Uzun.
Tamam.
Abi bak, birinci dakikaya kadar hiç gösterme, sadece push bekle. Bir tane sağ, bir tane orta. Zorlu adamı aldım abi. Nice try.
Abi ya o flick tutaydı.
Sorun yok. Nice try.
Aa, ortada doğdum.
Bekle şimdi, bekle.
Sağ tarafta vardı. Şuradan push kesiyorum.
Tamam, daha gösterme. Sağ kesiyorum. Sen sol mu? Tamam, ben sol.
Hı hı. Ben sağ bakıyorum.
Draw bile götürürüz abi round'u. Bir şey değil mi? Tek kişi kalırsak draw götürmeyi oynayalım.
Tamam ama pushlarlar.
Pushlasın.
Sağda olabilir.
Yiyorsa pushlasın.
Sağda olabilir. Kutunun mermiden geçişini.
Kesin sağ yakın vardır.
Aha.
Oha ama! Adam eline silahla başlıyor, ben bıçakla. on bir canım kaldı. Bekle bekle. Bay geçir, bay geçirelim bu roundu. Bay geçir. Duvara yapış, yaslan. Sen sola bak, ben sağa, tamam mı?
Orta. A, beni gördü, ben buradayım Irmak.
Nerede?
Bana bak. Helal be sana. Tertemiz.
Sağ.
Sağda vardı hani.
Bakma.
Bak bakmıyorum.
Abi adam solda, onu niye şey yaptın ki o kadar? Soldaki seni vurmasın diye çıkmak zorunda kaldım.
Ah be vurmuştum oysa ki. Of. Hadi tem.
Safe oynayalım. Safe abi. O soldakine keşke şey yapmasaydın o kadar.
Hı hı.
Bekle. Dur. Bir tanesi en sağ zaten. En sol düştü.
En sağda adam hala.
En sağ diğeri.
Helal be Irmak.
Bakma.
Tamam.
Ateş ettiklerine göre anlayalım yerlerini. Ateş edecekler gene. Bir sağ bir sol.
Irmak gösterme.
Dört canım var, çok güzel.
O öldü.
Sağ, sol mu diğeri?
Soldur.
Ta, sağ mı öldü dedim?
Sağ öldü, sağ öldü. Senin vurdun. O orta orta. Sola geçti.
Gördüm.
Irmak şu yakına geçtim.
Tamam.
Sağa geçti ortada şu an. Beni gördü.
Annem arıyor ya. Nice.
Of.
Ama annemin aramasını öldüm, ağlayacaktım sinirden. Dur gösterme gösterme.
Yok yok sıkıntı yok. Tamam.
Ben sol, sen sağ.
Bir tane sağda var.
Bakma.
Pushlayabilir ama.
Bakma bakma.
Tam bakmıyorum.
Tam push kes sen sadece. Yaklaşınca öldürürüz.
Şu köşeden zıplayıp bakabilirsin.
Kaç canın var?
seksen dört seksen dört.
Çıktım sol bir. Sol bir sağ bir değil mi?
Tamam. Yer değiş. Sola bakıyorum.
Bir orta olması lazım o zaman ya. O ne? Ha, biri en solda.
Bir tane orta öldü. Orta öldü.
Çok güzel. Diğeri en solda.
Orta orta.
Orta mı ya?
Orta sağa bakıyor. Orta sağa baktı.
Bakma bakma bakma.
Göstermiyorum.
Sağ.
Orta.
Hala orta olabilir. Sol geçmiş. Bakma.
Tamam.
Yakın geçiyorum. Yakın geçtim.
Ortada.
Orta.
Orta sağdan vurdu seni. Helal be. Çok güzel hadi.
Nice. Birisi orta.
Tamam. Orta so
Bir sağ bir sol şu an. Bir sağ bir sol. Gösterme. Bakma bakma bakma.
sağa bakıyorum.
Bekle bekle bekle. Ben de sol bakıyorum.
Soldaki agresifti.
Gösterme ama yani. Adamlarla çatışmaya girecek şekilde bakma.
Tamam, şuradan tek bir deneyeceğim sadece bir mermi.
Sadece pushlamalarını bekle. Bir tane sol beni gördü. Aynı blok arkasında durmayalım.
Sana prefire atarken çıkıp vurayım mı? Aa, öyle yapalım daha iyi.
Yok.
Bana döndüremez.
Sağ en yakın yok.
Çık girip yapabilirsem ben sol agresif olacağım.
Tamam. Tamam sol çık gir yapıyorum. Görmedi beni. Ben de onu görmedim.
Orta sol.
Evet orta geçerken gördüm bir tanesini. Bir tanesi de sağ taraf.
Orta soldan bakıyor. Ay sağda. Sağda orta sağda.
Bir orta bir sağ. Sol bir.
Sol hala prefire'lıyor.
Sol sol sol. O sol çok agresif. Çok tehlikeli o sol ya.
Ah be, biliyordum oradan pastını. Hadi altı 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 altı.
Ay oyna.
Abi abi sen ciddi.
Oha! Oha! Yok böyle bir saçmalık.
Güzel mapmiş.
Oha! Böyle bir saçmalık olamaz.
Gel burayız. Eşat edi o.
Abi adamlar nasıl silahla başlıyor da biz bıçakla başlıyoruz? Hayırdır ya? Bay oyna. Başlasın.
Uf.
Çok güzel.
Hadi Irmak Irmak ortada durursan atla. Çok güzel.
Çok sinirlendim.
Solda var. Ben bakıyorum sola. Ölecek o.
Bakma bakma direkt. Hiç bakma, kesme.
Abi.
Orta koşsana.
Abi iki tane orta bakıyorlar ya. Bir sağda.
Beyler, siz herhalde tryhardsınız.
Bir dakika, bir sus bir sus.
Ah.
Allah bin türlü belasını versin.
Ege Ege çok önemli bu. Bunu kaybedersek kaybediyoruz. on beş can başladım Irmak.
Tamam.
Ya sikeyim.
Tamam tamam tamam. Bay oyna. Kuş bekle. İki roundu o şekilde saçmalıkla verdik. Kıtır geldi. Kıtır siktir git ya. Saçmalama. Salak hayvan.
Sana deniyor. Soldan deniyor. Soldan deniyor. Abi sağ köş sağ kutu yakın. Sağ kutu yakın Irmak. Ah. Abi şu kodumun map'i ne kadar
İki roundu, iki roundu o şekilde verdik.
iki round arda arda geldi ya.
Ben şu anda
Of.